Zamanımızın birçoğunu trafikte kaybediyoruz.
İstanbul'la yarışacağız trafik açısından.
İşi olmayan bu altmış beş yaş üstü emekli amcalarımız, abilerimiz, ablalarımız var ya, keyiflerini lütfen mesai saatleri dışında yapsınlar. Biz de işimize gücümüze rahat gidelim.
Başkentin nüfusunun artması, okulların açılması derken trafik feci halde etkilendi. Hal böyle olunca sabah saatlerinde trafik adeta duracak hale geliyor. Ankara, İstanbul'a rakip olma yolunda ilerliyor.
Bazen aratıyor. Yani bazen diyorsunuz ki İstanbul'a döndü Ankara diyorsunuz yani. O kadar, o kadar çok. Toplu taşımayı tercih ederlerse, özellikle iş çıkışı ve iş e, hafta sonu kullanırlarsa daha iyi olur. İş çıkışında işe giderken hele de okullar açıldı ki çok yoğun. Yani zamanımızın birçoğunu trafikte kaybediyoruz.
Ya, trafik yoğun. Okulların açılması sebebiyle de daha da çoğaldı. Yani kişilerin tek başlarına işlere gitmesi. Yani özellikle bir arabada tek kişi gidiyorlar. Toplu ulaşım yetmiyor. Sebepleri bunlardır. Toplu taşıma biraz daha aktif olursa belki biraz daha insanlar arabadan şey yapabilirler. Yani bir mesai kavramım yok ama dokuzda işbaşı yaptığımı düşünürsem yedi, yedi çeyrek geçe çıkıyoruz. Yani dediğim gibi toplu ulaşım biraz daha aktif olursa, daha fazla ulaşım sağlanırsa belki insanlar araçlardan vazgeçip, hem yakıt masrafı da malum biliyorsunuz, yakıtlar da çoğaldı. O yüzden dolayı toplu taşıma biraz daha yönelirse trafik biraz daha azalabilir. İstanbul'la yarışacağız trafik açısından.
Yani işi olmayan herkes trafikte olduğu için bu yoğunluğu bu yüzden yapıyoruz. Bize katlanmak zorunda kalıyoruz. Yani işi olmayan bu altmış beş yaş üstü emekli amcalarımız, abilerimiz, ablalarımız var ya, keyiflerini lütfen mesai saatleri dışında yapsınlar. Biz de işimize gücümüze rahat gidelim.
Siz ne kadar sürede işe varıyorsunuz?
on beş dakikada.
Trafik olduğunda.
on yedi dakikada.
Son trafik bükücü diyebilir miyiz?
Evet. Bu, e, diyebiliriz kesinlikle, çünkü benim işim esnek saatler, esnek çalışma saatlerinde. O yüzden trafik saatlerine göre kendimi ayarlıyorum. O yüzden benim için problem olmuyor ama tabii diğer arkadaşlar ve çalışanlarım işe geç kalmak zorunda kalıyorlar trafikten dolayı. Herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşürüz.
Benim ilk düşüncem saat e, yedi ile veyahut da yedi buçuğla on arası büyük arabaların, tır, çekici kamyonların trafiğe çıkmaması biraz daha trafiği rahatlatır. En yoğun saati yedi buçuğla on arası. Ondan sonra işte dörde kadar falan normal. dörtten sonra yine aynı ağırlık, aynı yoğunluk devam ediyor. Baya baya kızıyorlar. Bence e, metrolar ağırlıklı inşallah düşünülürse metro çok daha iyi olur. Mesela bizim arabamızın durağı Etlik'te, e, oradaki hastanenin oraya gelişi oranın trafiğini bayağı yüzde doksan, yüzde yüze yakın artırdı. Alttan metro olsa çok daha iyi olur. Biraz daha o taraf rahatlar.
Ee, valla gerçekten çok berbat. Bakın şu an e, şeyden çıkıyorum. Ofise gitmeye çalışıyorum. E, iş merkezinin otoparkında bile yer yok. E, trafik çok fazla, araç çok fazla. E, tabii okullar açıldı, servisler, ondan sonra yine insanlar, ben de şahsen kendi çocuğumu özel aracımla bırakıyorum. Hadden fazla, çok fazla. Yani trafik sorunu Ankara'da son özellikle iki yıldır ciddi anlamda artış var. Yani e, okulların açılması tabii ki e, bunu yoğunlaştırdı ama son zamanlardaki, yani bunu neye bağlayacağız bilmiyorum ama ekonomik desek pek ekonomiye de yansımıyor. E, her şeyden şikayetçiyiz ama trafikte bir türlü durmuyor yani. Tabii İstanbul'da yarışmayız ama Ankara'da şöyle bir şey var aslında. Sabah trafiği saat ona kadar bir yoğunluk var. Ama ondan sonra biraz e, daha hafifliyor. Ama park ciddi anlamda sıkıntı. E, trafikte deseniz yine aynı şekilde. Ben mesela buraya gelirken de kaçak alternatif yollardan geldim.
Ya şahsen birçok yolu yapıldı ama bence yeterli değil ve özellikle zaten şu son deprem olaylarından sonra çok fazla göç aldı Ankara. Yani alternatif birkaç yol daha yapılsa çok daha iyi olacak aslında.
Peki sizce bu gidişle İstanbul'a rakip geliyor olabilir mi Ankara? Neler dersiniz?
Ya mümkünse İstanbul'a rakip olmayalım ya. Ya çünkü yaşanacak durumda da değil İstanbul trafiğinden dolayı. İlerleyen günlerde inşallah belediye mi diyeyim artık, Büyükşehir Belediyesi bu işe bir el atarsa iyi olur aslında.